Kulak tüpü her durumda takılmalı mıdır? Hangi durumlarda takılmalıdır veya takılmamalı mıdır? Bunlar tabii hep güncel, bu ara sık karşılaştığımız hastaların kafasını karıştıran bir konu. Ben daha önce birçok videoda bunu bahsettim ama son birkaç haftada tabii sezonun yine başlaması, kış sezonu ve buna bağlı üst solunum yolu enfeksiyonların artmasıyla kulak enfeksiyonları da sık görüldüğü için bu konu daha ön planlara çıktı yine ve hastalarımız hakikaten kafaları karışmış biçimde takalım mı, takılması söylendiği, gerek var mı gerçekten diye birçok hastamızı görüyoruz, izliyoruz. Şimdi ben bu hafta içinde 3-4 tane hastam geldi bana. Bu hastaların hepsi birçoğu aynı özelliği olan hastalar. Şöyle, buna geçen işte Mart, Nisan aylarında kulaklarında sıvı tespit edilmiş ve tüp takılması önerilen hastalardı. Ve biz bunlara hani artık bahar sonu ve yaz girişi olduğu için takılmaması gerektiğini, çünkü zaten kendiliğinden iyileşeceğini, sadece takip, belki birkaç destek tedavi, birçok defa da hiç tedavisiz takip etmenin yeterli olacağını söylemiştik. Hakikaten 1-2 ay içinde kulaklarındaki olay düzeldi. Yazı çok güzel geçirdiler. Hiç görüşmedik zaten hastalarımızdan ama geçen bir başka vesileyle gelen bu hastalarımız da ben hemen kulaklarına baktım. Yani kulak şikayetiyle hiç gelmemişlerdi zaten. Ama kulaklarına baktığımızda pırıl pırıldı. Şimdi bu çocuğa tüp takılmamakla birlikte bunun kulağını 7-8 ay gereksiz işlemden korumuş olduk. Ama şöyle bir şey var. Bu çocukların birçoğu annesi, babası, ebeveynleri ben hani sadece takip edelim, bir şey yapmamıza gerek yok dendiğinde bana tabii ki haklı olarak kafaları karıştığı için gerek daha önceki başvurduğu tedavi kurumlarında veya internetten yaptığı araştırmalarda hocam böyle takmayalım ama sağır kalır mı çocuğumuz? Kulaktaki sıvı zamksılaşır ve sonra hani tedavisi zorlaşır mı? Çocuğumuzun işitme kaybı yerleşik olur mu, düzelmez mi gibi çok böyle sorgulayıcı, hakikaten kendi paniklerini paylaşıcı durumlarla karşılaşıyoruz. Bu tabi durumda ben hastalarımı ikna ediyorum. Diyorum ki bakın ben size en iyisini yapmaya çalışıyorum. Çünkü etik olarak dünyada şudur tıpta. Hastaya en iyisini, hasta açısından en iyisini yapmak. Ben size en iyi tedavi şeklini yapmaya çalışıyorum.
Bu gereği budur. Siz bu yolda böyle devam etmelisiniz dediklerimi bu şekilde yapmanız sizin hastanız için en iyi olur. Hastalar da güveniyor ve devam ediyor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Hastanın hekimin karşısına gittiğinde o sorgulayıcı haklı ama çok aşırıya giden, acaba ne olur? Acaba çocuğum sağır kalır mı? Acaba çocuğuma yapılmazsa ne olur diye çok aşırı yıpratıcı sorularda hekimi artık pes ettiren ve işte gereksiz bir işlemi yaptıran durumlara da sokabiliyor. Bu açıdan tabii ki hekimlerin birçok durumda en doğruyu yapması gerekirken hastanın da hekimin görüşüne saygı duyarak o en doğruya kabullenip ekstra sorgulayıcı, şüpheci bakışları azaltması ve hekimin de özgüvenini kırmaması gerekiyor. Çünkü hekimler de bir insan ve belli bir tecrübeye erişene kadar, hekimler de özgüvenin duruşunu sağlayana kadar onların da belli bir süreci geçiyor. Hani ben belli bir yaşım var, şeyim var, tecrübem var. Ben pes etmiyorum. En doğrusunu yine hastaya, hastanın kafası karışık olsa da uyguluyorum. Ama sonuçta şu var, biz en güzelini yaratmak üzere burada görev yapıyoruz. Yani hastaya en doğrusunu yapmalıyız. Hastaya en faydalısı neyse onu yapmalıyız. Bizim felsefemiz bu. Hekimlik felsefesi bu. Bu durumda da hakikaten o karşılaştığım hastalarımla 8-9 ay sonrasında hiçbir problem yaşamaması ve bu işin de sonlanması, bir daha da böyle bir hani acaba tüp takılsa mı gerekliliğini, soru işaretlerini hastanın kafasında yaratmaması, çözülmesi çok mutlu edici bir şey. Ben çok mutlu oluyorum bu tür hastalarımı görünce. Hastalar da mutlu oluyor tabii ki ama ben de mutlu oluyorum. Demek ki en iyisini hastaya yapmış oluyoruz. Bu açıdan yani yapılacak işlemlerde gereksiz şeyler yapmamak, gereksiz sorgulamalar yapmamak ve de yapılacak her yanlış, yani gereksiz işlemin farklı bir yanlış sonuç doğuracağını da bilmek gerekiyor.